Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl fasulye alındığını göstereceğim. İlk önce hemen şuraya bir gidelim. Şurada bildiğiniz gibi arı var. Bir sonraki videomda da işte balı nasıl alındığını göstereceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Hemen şunu koyacağız. Siz istediğiniz kadar hızlandırıcıyı koyabilirsiniz. Ben 4 tane koyacağım. Çünkü hızlandırıyor. O şey güzel oluyor. İçiyorsunuz. He arkadaşlar, bu arada şunu fark ettim. Şu acı biberi almanız lazım. Videomda göstermiştim acı biberi nasıl alındığını. Şimdi şuraya bir gidiyor. Neredeydi o? Peki acı biber değilmiş ya. Bırak bırak. Şeymiş. Dinamit. Robux attım yanlışlıkla. Dinamite. Şimdi bunu bir götürelim. Neredeyse artık. Başım döndü. Volkanın altında var. Bu arada bu salata ne işe yarıyorsa diyorsunuz. Bu bir insana dönüştürüyor size. Salata ne alakaysa artık. <laughs> Çok saçma olmuş. Şimdi orayı içiyorsunuz. Patlıyorsunuz. Maalesef her şeyiniz gidiyor. Ama bu sefer şöyle yapacağım. Kuş atacağım ve bu Robux şeyini atacağım. Bu arada Robux şeyini almak için Mr. Rich'i öldürüp işte onu öldürüp alıyorsunuz. Şimdi buradan gidip hemen Bu arada siz, ben bu işte para yapıp uçtum da siz arı yapıp da uçabilirsiniz yani. O size kalmış. Şimdi buradan geliyorsunuz. Aslında bizim <laughs> uçmamıza da gerek yoktu. Parkuru yapacaktık ama parkur acayip zor olduğu için biz uçacağız. Şimdi parkur bitirdiğimizde burada bizi fasulye bekliyor. Fasulyeyi arıyoruz. Yanmıyor. Ben alamıyorum ama siz alabilirsiniz. Sonra şuraya koyabilirsiniz. Benim koyduğum gibi. Bu kadardı arkadaşlar video. Görüşürüz. Hemen.